Evet, evet takı merasimi devam ediyor. Şimdi de Fındıkzade ailesi, Hayati Fındıkzade ve Yeter Fındıkzade. Buyursunlar, alkışlarla geliyor, alkışlarla.
Ay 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 ay.
Ay şunlara bak nasıl yakışmışlar, nasıl yakışmışlar.
Sahiden çok tatlısınız maşallah size. Hayati şu güzelliğe bakar mısın?
Şunlara bak, Hayat boyu mutluluklar.
Gerçekten. Hayat, hayat boyu mutluluklar. Ayol oğlan gibi nasıl bir kız bu böyle? Hiç ben hiç anlamadım ya.
Canım, yani dışarıdan koca bulursan olacağı bu.
gömüldük
Sen hiç dert etme, bizim cemiyeti biliyorsun zaten.
Evet. E, şimdi de Peynircizadeler Fikri Bey ve eşi Çiçek Hanım alkışlarla geliyor. Evet. <laughs>
Maşallah çok güzel bir çift olmuşsunuz. Hemen çocuk yapın. Yapın da maymun görsün millet.
Evet. Ve şimdi de Aromazadeler e, Bahadır Bey, <laughs> Mustafa Bey ve İbrahim Bey. Alkışlarla geliyorlar. Buyurun, buyurun.
Tebrik ederim böyle güzel bir hanımefendiyle evlendiğin için. Çok şanslısın, tebrikler.
Teşekkürler.
Tebrik ederiz. Tebrikler canım.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Üç ay peşinden koştum, bana yüz vermedi bu. Ha? Sonra gitti bu kurbağa suratlıyla evlendi. Zevksiz lan bu.
Zevksiz ayol.
Evet, e, takı törenimiz sona ermiştir. E, ikramlarımızdan tadabilirsiniz. İyi eğlenceler diliyorum efendim.
Oh, ay. Ah sevgilim, nihayet takı töreni sona erdi.
Her gelen bana taktı gitti. Yalnız Jale, balayı masrafı çıktı sanki ha. Bayağı altın birikti be.
Paşa, ne önemi var? Önemli olan tam istediğimiz gibi nezih, sade, sakin bir düğün yaptık sevgilim.
Evet ya. Ya sadelik gibisi yok. Çok güzel değil mi sadelik?
Kesinlikle aşkım.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Gelinle damat da buradaymış. Ne kadar güzel olmuşsunuz maşallah size.
Ya, teşekkür ederiz efendim. Hoş geldiniz Jale. Tanıştırmayacağım mı?
Tanımıyorum.
Aşk olsun. Oğlum hatırlamadın mı beni Bilal dayın? Senin doğduğun evde biz de alt katta oturuyorduk ablam Mehtap'la.
Hatırlayamadım tam.
Nasıl ya? Elimize doğdun yavrum bizim. İlk kakını ben seni böyle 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 bir çevirdim.
verdim. İlk kakan o. Sonra seni böyle yatırdık. Böyle fış fış diye kendi ağzını işedin. Ben seni boğulmaktan kurtardım biliyor musun? Ondan sonra sizin karşı dairede senden küçük bir kız çocuğu vardı. Seni dövüyordu, ben elinden aldım. Ya sünnetçi gelmişti. Sen böyle böyle böyle...
Ya, tamam tamam hatırladım dayım ya.
He.
Bilal dayım hoş geldiniz dayıcım.
Hoş bulduk, hoş bulduk canım benim.
Hoş geldin.
Maşallah size. Ne kadar yakışmışsınız. Ya ben size düğün hediyesi olarak bir Bursa şeftalisi getirmişim.
E, e, şey, e, şeftali demezsek tiki var eşimin çünkü.
Lütfen lütfen.
Ama bunun adı şeftali.
E, tamam, çok teşekkürler siz. E, çok mersi alayım ben. Oturun, rahatsız olmayın.
Aman.
Oturun böyle. Sağ olun.
Aldın mı kızım ekmeklerini?
Hı hı. Kanepe diye kakaladıkları tost ekmeğin diyorsa Nimet aldım anne.
Yani efendim biz sadelik olarak düşünüp yaptık. Sadelik yani niye böyle şey yapıyorsunuz anlamadım.
Ucuzluğun adı da ne zaman sadelik oldu acaba çocuğum? Lüks çevrem şu an benim şokta ya. Hayatında ilk kez kuru pasta görenler var. Peynirci zadegirler köpek maması zannetmişler şunları.
Yemek yemeye mi gelmiş onlar da yani ne güzel sade kır düğünü.
Hı hı. Sahile sandalye atsak daha güzel düğün olurdu.
Gel kızım şu tarafa bakalım.
Ay Allah'ım.
Siz bir omurga merkezine gidin.
Aşkım ya. Of aşkım ya. Annemler şimdi trip atacaklar. Ama en azından bir yemek ayarlayabilirdik aşkım.
Şöyle sadelik dedik ama sadelik lütfen.
Hayatım ama millet aç kalmış ya. Annemlere bakıyorum ben.
Öf!
Yeğenim, bir problem mi var yoksa?
Üf, var dayı ya. Ya biz sade bir düğün tasarladık. Böyle ufak tefek atıştırmalıklar falan. Bu godamanlar doymamışlar yani. Ben patladım, büyük patladım.
Asla! Senin Bilal dayın burada, benim patlaması. Ben şimdi senin işini çözüyorum.
Ha.
Yemek, catering, Zeta, Jones, Indiana, kamçı. Aa, buldum. Necasettin.
Kamçıdan Necasettin'e nasıl bir bağlantı? Merak ettim.
Canım benim Necasettin. Nasılsın? İyiyim be gülüm. Sana bir şey soracağım. Ya bir fix menü vardı size, duruyor mu? Süper. Tamam. Fazla adet var mı? Varmış. Kaç kişiyiz?
Bir, ha, iki, iki yüz.
İki, üç yüz tane yolla sen canım benim. Tamam. Gel sen burada helalleşiriz. Yolla çocukları hemen. Dur kapatma.
Bir Bursa şeftalisi yakalamışım. Üstüne benzin döker kendini yakarsın. Öyle deli bir şey. Tamam canım benim, salacağım sana çocuklarla, sağ ol. Senin iş tamam. Zaten mekan çok yakında. Hemen gönderecekler yemekleri.
Ya aslansın sen dayım benim be. Aslan dayım be.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şale koş gel gel. Dayım yemek olayını çözdü ya. Birazdan buraya menüler falan geliyor. Ha, sizinkiler gibi öyle zadeler madeler gibi böyle milleti gömmüyorlar yani. Benim akrabalarım çözümcü.
Estağfurullah.
Ee, Bilal Bey dayı gerçekten çok teşekkür ederiz. Bizi öyle büyük bir dertten kurtardınız ki.
Estağfurullah güzel kızım. Ben gücünü insanların mutluluğundan alan mahalli bir süper kahramanım. Siz mutlu olun, ben de mutlu olurum. Estağfurullah, es, es, estağfurullah canım.
İyi misiniz?
Abi ben düğün şarkınızı giriyorum, tamam mı?
Hı.
Tamam gir hadi.
Ben çıkayım aradan, kaynamayalım.
Evet, şimdi de genç çiftimizi piste dans için <laughs> davet ediyoruz. Alkışlarla. <laughs> Alkışlar.
Allah'ım deli olacağım, şuraya bak. M P üç ile düğün dansı yapıyor.
Evet, sahilde hoparlör açıp dinleyen ergenlerden ne farkımız var? Rezillik.
Hem ne rezillik. İnsan bir orkestra çağırır yahu. Hayret bir şey ya. Şuraya bak. Kakaozadegiller resmen <laughs> dalga geçecek bizimle.
Keser misiniz şunu? Çok özür dilerim. Hanımefendi, çocuklar şurada en mutlu anını yaşıyor. Buradan sağdan sağdan veriyorsunuz negatifi. Çok ayıp ama. Orkestra ise orkestra.
Ah, Aslan Bilal dayım. Gördünüz mü? Gördünüz mü efendim? Benim de akrabalarım böyle boş değil. Çevremiz geniştir yani.
Orkestra. Çalgı. Üflemeli. Memeli. Maymun. Aa, Hicrettin.
Adam orkestradan maymuna geçiş yaptı. Maymun mu gelecek Jale?
Anne!
Canım benim Hicrettin. Nasılsın? Sağ ol canım benim. Ya seni şu düğünlere yolladığım bir ekip vardı ya. Onları göndersene. Köşedeki düğün salonundayız. Tamam canım benim. Süpersin. Tamam. Dur kapatma. Neco? Bir Bursa şeftalisi yakalamışım. Gerçekten evinin yolunu, çocuklarının adını unutursun. Öyle deli bir şey. Tamam canım benim, salacağım çocuklarla sana da. Tamam canım benim.
Dayım benim, canım dayım be.
Orkestra için kalp kırmaya değmez hanımefendi. Ayrıca siz bu çocuğu sahipsiz mi sandınız yahu?
Aslan.
Dayısı var burada, dayısı.
Aslan dayım benim canım dayım.
En iyi orkestra geliyor şimdi.
Tamam. Ah.
He? Yemekler de geldi. Dağıtın çocuğum. Fazla fazla dağıtın.
Buyurun, buyurun, ayran buyurun.
Hayır.
Ay! Kıymalı pide bu. Yahu cenaze yemeği bu.
E karışık da var.
E benimki kaşarlı.
Denk gelmiş.
Allah aşkına dağıtmayın şunları. Lütfen dağıtmayın. Bak rezil oluyoruz, rica ediyorum. Aa! Fındıkzadeler şu anda beyaz straforları kemiriyor.
Ah!
Karides çipsi zannettiler kızım, koş.
Ah koş anne.
Koş kızım, durduralım. Rezil olacağız, rezil olacağız.
Ya Bilal Bey dayı, rezil olduk ama. Ya sevgilim dedim sana, en azından bir yemek ayarlayalım dedim sana.
Hayatım ama sadelik diyoruz yavrum. Dayı hakikaten yani nedir o öyle menü, iftar menüsü gibi ya? Yani pideyle ayranla olacak iş mi bu?
Pideyle ayranla olacak iş değil tabii. Yanında tulumba da var oğlum. Ben varım diye koymuşlar. Canım benim. Zamanında çok iyi dostlar biriktirmişim. Hı?
Parayı peşin istedi Necasettin abi.
Hay Allah. Ben cüzdanımı evde unutmuşum. Ee, sende var mı bir şeyler?
Dayı ben yanıma cüzdan al, almadım da.
Nasıl yapsak? Hmm.
Yani altın olur mu altın?
Olur canım, niye olmasın? otuz dokuz doksandan üç yüz tane menü aldık. Hmm, bu olur. İki, üç, dört, beş tane yeter diye düşünüyorum. Üstünü de sen aparırsın.
Ay, rezil oluyoruz şu an cemiyete. Rezil oluyoruz cemiyete. Koskoca bademzadelerin büyük büyük dedesi pideyi yerken sos zannetti ayranı. Üstüne döktü pidenin.
Ya üstünde ayran yazıyor. Sizinkiler de bir sıkıntılı yani hanımefendi.
Asıl sıkıntılı sizsiniz. Sahilde piknik yapsak daha iyiydi. Ya bu ne be? Tadı da kötü bunun.
E, ne, neyse neyse zaten e, yemekler bir şekilde yendi. Şimdi orkestra da gelir. Çok güzel unutulur her şey, dans ederiz. Rumba, cha-cha, vals.
Kızım orkestra Latin mi?
Latin mi?
He?
Biraz aşağısı.
Aşkım dayın ne yapıyor?
Doğuyla batıyı sentezliyor sanki.
Ay ne geldi be? Nasıl? Müthiş bir orkestra değil mi? İki kişilik dev kadro.
altmış beş yıldır kulağıma zurna sesi değmemiş.
Anne kız, bana bak kakaozadeleri halaya durduruyorlar, engelleyelim.
Koş kızım koş!
Bilal Bey, lütfen rica ediyorum. Bir daha düğünümüze müdahale etmeyin olur mu? Seninle de sonra konuşacağız. Sadelik diye diye rezillik çıkarttın, inanamıyorum.
Hayatım ama sadelik bak çıkıyorsun lafından.
Sana bir şey söyleyeyim mi canım benim? Sen ipleri bu kızın eline vermişsin. Böyle olmaz, bir duruşu olmalı insanın.
Ya dayı ne duruşu ya? Jale'yle papaz oldum senin yüzünden yani. Ya zurnadan adam korktu orada birinci masada silah sanıp masanın altına girdi adam.
Silah mı? Hangi gezegende yaşıyor ya bunlar?
Ne oldu?
Aa! Rica ediyorum alın şunu. Alın şu adamı gel buraya. Saklanıyor bir de. Gel şuraya. Aromazadelerin dedesinin başında zurna çalıyor bahşiş almak için. Bak adam bitti bitti.
Adam duymuyor şu an.
Ay. Ay.
Allah dayı A T M gibi çekiyorsun ha.
Canım benim. Elinize sağlık, tebrik ediyorum. Müzik zevklerimiz kültür çatışmasına uğradı burada. Siz Batı'da çalıyordunuz değil mi? Evet. Çalsana ulan.
Gidin buradan. Mazhar kemikleri kırıldı.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.